Çok güzel olmuş ha.
Çok güzel. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Merve. Bugün size sağlıklı bir tarif yapacağım. Yulaflı, muzlu, fıstık ezmeli sağlıklı bir kurabiye olacak. O zaman hemen başlayalım. Muzu ezerek başlıyoruz. Şimdi buna sırayla önce yulaf ezmemizi ekliyoruz. Tarifte yulafı bir kap koyuyoruz bu Amerikan ölçüsüyle. Ama ben bunu bardakla da ölçeceğim. Hepsini aşağıya yazacağım. 200 ml'lik bir bardağa denk geliyor. Tam olarak 200 ml. Şimdi bir kaşık fıstık ezmesi koyacağız. Tahin koyuyorum. 2 yemek kaşığı da akçaağaç şurubu koyacağız. 1 çay kaşığı kadar kabartma tozu koyuyorum. Bu yaklaşık olarak yarım paket kabartma tozuna denk geliyor. Bu kurabiyeye ek olarak ay çekirdeği içi koyuyorum. 6 yemek kaşığı. 7 tane cevizi minik minik doğrayacağım. Onları ekleyeceğim. Ve bir paket çikolata. Bol çikolatalı bir kurabiye olacak. Şekerini az koyduk ama çikolatasını fazla koyacağız. Çikolata da %80 olacak. %80 bitter çikolata kullanıyorum. Cevizleri çok küçük doğramadım. Büyükçe doğruyorum. Çikolatayı bu kadar çok koymak zorunda değilsiniz. Ama biz bol çikolatalı sevdiğimiz için ben bir paket çikolata koyuyorum. Şimdi bunu güzelce karıştırıyoruz. Fıstık ezmesi de iyice karışacak her tarafına. Şimdi karıştırdım. Bu şekilde oldu. Kurabiyelere şekil verip tavaya koyacağım. Ama tam bu aşamada fırını çalıştırıyorum. 175 derece altlı üstlü ayarda çalıştıracağım. Ki bu arada fırın ısınsın. Altlı üstlü ayarda çalıştırıyorum. Sıcaklığı da 175 dereceye alıyorum. Normal bir kaşıkla da şekil verebilirsiniz. Ama ben böyle bir dondurma kaşığıyla rahat bir şekilde şekil vermeyi tercih ediyorum. Tam bir kaşığı dolduracak şekilde bir porsiyon oluyor.
Son dokunuş olarak hepsinin üzerine çok azıcık tuz ekliyorum. Şöyle bir çimdik. Bence çok güzel bir tat veriyor. Fazlası güzel olmuyor tabii ki. O yüzden bir çimdik, çok çok az. Bir çimdiği hatta 11 tanesinin üzerine yedirdim. Hafiften etrafı çıtır olana kadar 12 dakika yaklaşık olarak fırında duracak. Gördüğünüz gibi kenarları ufaktan kızarmış. Tabii şu anda çok yumuşak. O yüzden şu anda alıp yemeye çalışmıyoruz. Bekleyeceğiz yaklaşık bir yarım saat. Biraz soğuduktan sonra sertleşecek, kurabiye kıvamına gelecek. O zaman tadına bakacağız. Şimdi kurabiyelerimiz hazır. Yarım saat beklediler fırından çıktıktan sonra. Gördüğünüz gibi o zaman çok yumuşaktı. Şu anda sertleşti. Elle tutulabilecek bir kıvama geldi. Çok sert değil. Böyle yumuşak. Çok güzel. Sen de ver.
Merhabalar. Valla bu kadar sağlıklı olmasının yanında o kadar lezzetli ki bazı kötü sonuçlar da doğurabiliyor. O zaman eline sağlık.
Afiyet olsun. Bir tane kurabiye kesinlikle şeker ihtiyacınızı alacak. İstiyorsanız iki tane yiyebilirsiniz. Özellikle rafine şeker tüketilmeyen diyetler için öneririm. Aynı zamanda sporcular için öneririm. İçinde fıstık ezmesi var, yulaf var, tahin var. Çok lezzetli, çok sağlıklı. Lütfen deneyin.
Bir tane yetmez, en az iki tane.
Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere benim en çok sevdiğim çikolatalı sağlıklı kurabiye yapacak.
Çok tanıyorum. Gel gel kalk. Keseceğim araları. <laughs>
Göre.
Şimdi muzumuzu eziyoruz. Muzu eziyoruz. Şimdi muzu eziyoruz. <laughs> Darasını almayı unuttum. <laughs>
Bir tane yetmez, en az iki tane.